Merhabalar, bu videoda sizlere sketch mantığından bahsedeceğiz. Dosya, yeni, parça diyerek parça dokümanına geçiş yaptım. Şimdi sketch mantığında, yani çizim mantığında 3 tane standart düzlemim vardır. Benim çizim yapmama yarayacak 3 tane standart düzlemim. Bunlardan ön düzlem, üst düzlem ve sağ düzlem olmak üzere gördüğünüz gibi kontrolle üçünü seçip açılan pop-up menüsünden show dersem, yani göster dersem şu 3 düzlemi karşıma alabiliyorum. Zaten düzlemlere tekabül eden eksenleri şuradaki triyattan da kontrol edebilirsiniz. İleriki videolarda düzlemler üzerinde çizimler yaptıkça zaten bu düzlem mantığını çok iyi anlayacaksınız. Şimdi SolidWorks çizime başlamadan önce benden bir düzlem veya katı cisim üzerinden bir yüzey seçmemi ister. Ama çizime ilk başladığımda elimde katı bir cisim olmadığı için mutlak suretle bir düzlem seçip çizime başlamam gerekiyor. Tabi bu iki boyutlu bir çizim. 3 boyutlu çizimlere zaten ileride değineceğiz. 3 boyutlu çizimlerde düzlem seçmeye gerek yok. 3 düzlemimden herhangi birini seçerek çizime başlayabilirim. Ön düzlem, üst düzlem ve sağ düzlem. Ben ön düzlem üstüne bir kez tıklayıp çizim komutuna bir kez tıklarsam eğer, gördüğünüz gibi ön düzlemi tamamen dik bir şekilde karşıma aldı. Ve şu sağ üstte iki tane komut ikon belirdi. Bunlardan üstte olan ikon, çizmiş olduğunuz sketch'teyken çizmiş olduğunuz çizim araçlarını kullanarak çizmiş olduğunuz iki boyutlu objeleri onaylayıp, yani sketch'i onaylayıp çıkmaktır. İkinci olan çarpı işareti ise çizmiş olduğunuz sketch objelerini kullanarak çizmiş olduğunuz unsurlarınızı onaylamadan, yani kabul etmeden çıkma anlamına gelen bir iptal tuşudur. İlk aşamada diğer görünüşlerim de buradan açık halde olduğu için, yani show halinde olduğu için onların üzerine sağ tıklayıp gizle dersem eğer diğer düzlemlerim görünmez hale geldi. Şu anda düzlemimi mouse'umun topuyla döndürüyorum. Orta topuyla. Tekrardan düzlemime dik bakmak istiyorsam buradaki buna dik komutuna bir kez tıklamam yeterli ve o düzlem tamamen karşımda. Şimdi örneğin ben bir dikdörtgen çiziyorum bu düzlemde. Sağ tıklayıp seç. Komutları zaten göreceğiz ama şu anda düzlemleri çizim mantığını anlattığım için basit bir dikdörtgen çizdim. Sketch'i onaylayarak çıkıyorum. Dikkat edin. Sketch'i onaylayarak çıktım. Bu aşamadan sonra artık bu düzlemi de saklayabilirim buradan. Bu aşamadan sonra gördüğünüz düzlem üzerinde, ön düzlem üzerinde bir elemanım var. Ve çizmiş olduğum sketch unsur ağacına çizim 1 olarak kayda geçmiştir. Ben gelip üst düzlemde bir çizim açarsam eğer ve buna da dik bakarsam Bu sefer oraya da bir dikdörtgen çiziyorum şu şekilde. Sketch'i onaylayarak çıkıyorum. Dikkat edin, çarpı ile değil, onaylayarak çıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu sefer de üst düzlemde bir çizim elemanım var. Bir dikdörtgenim var. Sağ düzleme bir sketch açıp sketch'i onaylamadan çıkıyorum. Dikkat edin. Sağ düzleme bir çizim açıyorum. Dik baktım. Bu sefer bu düzlemede tam o merkezden geçen bir daire çiziyorum. Sketch'i yine onaylayarak çıktım. Ve gördüğünüz gibi şu anda 3 ayrı düzlemde 3 ayrı sketch elemanım var. Her bir çizmiş olduğum sketch'i ilk videoda da bahsettiğim gibi unsur ağacıma sırasıyla atmakta. Ben bunların sırasını sürükleyip bırakarak değiştirebilirim. Örneğin çizim 2'yi çizim 1'den sanki daha önce çizilmiş gibi algılaması için unsur ağacında yerlerini değiştirebiliyorum. Bunları zaten ileride göreceğiz detaylı bir şekilde. Katı tasarımlarında çok önemli yer tutacak bu unsur ağacının değerini orada daha bir iyi anlayacaksınız. Şimdi örneğin ben çizim 1 üzerinde bitirdim çizim 1'i. Sketch'ten çıktım. Şu anda sketch'te değilim zaten. Çizim 1'de değişiklik yapmak istiyorsam üzerine sağ tıklayıp buradan çizimi düzenle komutuna girmem lazım. Çizimi düzenleye girdiğiniz anda o çizime ait dikdörtgen veya her neyse o eleman karşınıza gelir. Ben dik baktım. Örneğin ben şuraya ayrı bir eleman eklemek istiyorum. Çizim 1'e şu şekilde. Buraya da budayalım. Çizim 1'i gördüğünüz gibi şu şekilde düzenledim. Yani artık çizimden bir kez çıkmanız o çizimi düzenleyemeyeceğiniz, bir daha geri dönüp düzenleyemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. İstediğiniz anda çizim üzerine sağ tuş yapıp hangi çizimse o sağ tuş yapıp çizimi düzenle diyebilirsiniz. O çizimi saklamak istiyorsanız üzerine sağ tuş yapıp buradaki gözlük ikonuna tıklamanız yeterli. O çizimi sketch grafik ekrandan bir müddetliğine saklayabilirsiniz. Şu şekilde 3 sketch'imi de sakladım. Görünmez hale getirdim. Zaten şuradaki ikonlar değişiyor. Sağ tuş göster, sağ tuş göster. Üzerlerinde sağ tuş yapıyorum. Göster. Burada bir de buna dik diye bir komutumuz var ki bu komutla bu komut tamamen aynıdır. Buna dik dediğinizde hangi sketch üzerine derseniz o sketch'i dik bir şekilde karşınıza getirecektir. Buna dik. Suppress ve çizim düzlemini düzenle komutlarını bir sonraki videolarda zaten değineceğiz. Suppress kısaca pasifleştir demektir Türkçesi. Bu komut sketch unsur veya montajınız neyse artık ekranda görünen elemanınız, o elemanı bir müddetliğine özellikleriyle beraber ortamdan kaldırmak içindir. Delete'den tek fark, yani silmekten tek farkı, delete yaptığınızda unsuru bir daha geri getiremezsiniz ama suppress yaptığınızda istediğiniz anda unsuppress diyerek tekrardan o unsuru tasarımımıza dahil edebiliyorsunuz. Çizim düzlemini düzenleyince tekrardan bahsettiğim gibi göstereceğim. Şimdilik Çizim mantığında anlatacaklarım bu kadar. Yalnız ek bir unutmamanız gereken bir ilave yapayım. Siz herhangi bir düzlem üzerinde çizimdeyken lütfen şuraya dikkat edin. Şurası çok önemli. Çünkü öğrencilerin karıştırdığı bir durum var. Şu anda sketch'te miyim, yani çizimde miyim, değil miyim? Onu sürekli karıştırıyor yeni öğrenen öğrencilerimiz. Lütfen şuraya dikkat edin. Eğer bu işaretleri görüyorsanız burada onaylayarak veya onaylamayarak çık işaretlerini, ikonlarını. Şu anda sketch'tesiniz demektir. Düzleminizi lütfen dik bakarak belirleyin. Hangi düzlemde sketch'te olduğunuzu buradan kontrol edebilirsiniz. Dik bak, buna dik komutuyla. Ve o aşamadan sonra istediğiniz çizim komutunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Lütfen bu işaretleri görmüyorsanız, yani sketch'te değilseniz şu andaki gibi komutlara girmeye çalıştığınızda sizden bir düzlem seçmenizi isteyecektir program. Lütfen buna çok dikkat edelim. Şu anda çizimde miyiz, değil miyiz ve hangi çizimdeyiz? Lütfen onlara çok dikkat edelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.